Trigonometrinin en basit ama ne hikmetse sürekli unutulan konusu periyot. Ara sınıflarda hocalarınız sorar mı bilmiyorum ama sorulması gerekir. Ki ben Ö S Y M'nin yerinde olsam bayağı bundan sorarım. Çünkü basit ama unutuluyor. Görmedim ama umarım gelir. Beklentim bu yönde. Fonksiyonlar e, öteleme, grafik sorularında dört sene bekledim, sonunda geldi. Bir gün gelecek. Bekliyoruz. Periyot dediğim ne? Periyot dediğim şey aslında tekrar eden kısımlardı. Mesela hani e, sinüs kaç derecede bir tekrar eder, kosinüs kaç derecede bir tekrar eder. Yani grafikleri nasıl tekrar eder diye bakabiliriz. Ama bunları grafik kısmında inceleyeceğim için şu anlık sadece fonksiyon kısımlarına bakmanızı istiyorum. Yani denklem kısımlarında. Ki zaten çoğu değişkenlik de gösteriyor burada. Sinüs ve kosinüs için ayrı, tanjant ve kotanjant için ayrı bir şey uygulayacağız. Ne bu? Adam bize bir fonksiyon verecek. Ne olabilir bu? Sinli bir şey olabilir. Şuradaki gibi. Burada önemli olan bunların dereceleri. Sin ve kosta hiç önemli değil. İkisinde de derece önemli. Bir de bizim için ne önemli? X'in katsayısı. Şu x'in katsayısı bazen vurucu olabiliyor. Kesirli mesele geldiğinde görmeyebiliyorsunuz. Ne yapıyoruz? Peki bu katsayı ve dereceyle? Bakıyoruz. Derecesi çift mi? Derecesi tek mi? Eğer derecesi çift ise bu t periyodu temsil eder. Her zaman periyodu t ile. Yani fizikte de bu böyle. Ne yapıyoruz? Çiftse pi yazıyoruz. X'in e, katsayısının mutlak değerine bölüyoruz. Niye mutlak değer? E, periyot. Mesela eksi iki tam tur attı diye saçma bir görüntü olur. Bu negatif çıkmasın diye burada mutlak değer var. Tek ise ne yapıyoruz? Her şey aynı. Sadece burada iki pi var. Nasıl aklımda tutabilirim? Hani şey olsun diye. Şey, pi'yi tek kabul edelim. Tek başına duruyor ya. iki pi'de yanında iki var. Hani iki ile çarptım, çift oldu. Trigonometri benim için ters bir arkadaş olduğu için çiftse tek, tekse çift. Yani birbirinin zıttını düşünebilirsiniz. Ha, tanjant kotanjanta geldiğimde ne oluyor? Derecesinin hiçbir önemi yok. Direkt olarak pi'yi x'in katsayısına bölüyoruz. Yani tanjant ve kotanjantta direkt olarak pi var. Bu kadar basit aslında. Bunu unutuyorsunuz işte. Bence unutmayın. Lazım olur. Bir yerde soracaklar. Ben inanıyorum. Ne vermiş? Az önce ne dedim ben? Beni ilgilendiren iki tane şey vardı. E, fonksiyonun derecesi ve x'in katsayısı. İçerideki aslında tam olarak x demeyeyim de içerideki açının bilinmeyeninin katsayısı. Bu daha güzel olur. Yani buradaki dört beni germez. Buradaki iki beni germez. Beni ne gerer? Gerer. Buradaki derece bir. Baktım derece tek mi? O zaman formül geliyor. iki pi bölü mutlak değer içerisinde x'in katsayısı. X dedim içindeki işte bilinmeyen. Hep x ile temsil ettim ben. Katsayısı ne? Eksi iki yaz gitsin. Ne oldu? iki pi bölü mutlak değerin dışına pozitif çıktı. Pi oldu. Demek ki bu adamı, bu fonksiyonu istediğiniz kadar grafikte çizin. yüz seksen derecede bir grafik kendini tekrar edecek demektir bu. Yani x eksenine otuz, altmış, doksan çizmeye başlıyoruz. yüz seksende tak diye aynısı gelecek. Bunun anlamı bu. Grafiklerde daha net inceleyeceğiz. Şu an sadece denklem olarak bilin. Ne getirdim? Beni bu bir germez. Beni ne gerer? Bu gerer. Ne zaman gelir? Gerer bu beni? Sinüs ve kosinüs de gerer.
Ne kadar gerildim kardeşim ya. Tanjant ve kotanjantla bununla ilgilenmiyorum. Bu kadar. Biraz enerji yükseltelim. Ben de bıktım çünkü hayattan. Bitmiyor anasını sattığımın konusu. Yine küfür ettim. Derecesi çift. Kosinüs. Derece çiftse hemen bakıyorum burada periyoda. Ne yazıyor, ne yazıyorum? Pi bölü, Allah da belamı verecek hayırlısıyla. X'in katsayısını mutlak derecede, mutlak, biraz sövün. Ben de bir içimden sövdüm, rahatlayayım. Mutlak değerde gösteriyorum. Peki x'in katsayısı kim? Şimdi burada bir alanlar oluyor. üç bölü dört alanlar oluyor. Ama bunun olayı şudur. Bunu ayırdığınızda şu benim sevdiğim sevenleri ayırma vardı ya. Kalpçik. Biz ne yapıyoruz? Sevenleri ayırmıyoruz. Bunları ayrı ayrı üçüncü kişi araya girdiğinde böyle ayrı ayrı bunlar bölünmüyor mu? Evet. E, x'in katsayı burada da gizli bir bir yok mu? Evet. O zaman x'in katsayısı ne oldu? bir bölü dört oldu. Hemen burada ters çevirelim. Zaten bir bölü dört diye çıkar. Mis gibi dört pi olsun. Adama bak, iki pi'de bir normalde tekrar ediyordu. Bu dört pi'de bir tekrar ediyor. Niye böyle bir fark oluşuyor? Ben bunları da merak ederim mesela. Siz de edin. Niye etmiyorsunuz ki? Kosinüsün kendisi ya da bir çember, öyle diyeyim. Çember iki pi'de bir tekrar ediyordu. Ama belki bu çember denklemi değildir. Buna bir şeyler yapmışımdır. Bu yüzden de tekrar edebilir. Yani böyle bir şey gördüğünüzde ya acaba bu yanlış mı diye düşünmeyin. Her şey değişebiliyor. Ne gelmiş burada? Bir şey daha gelmiş. Aha, kotanjant. Sıkıntı yok. Bu beni germez. Kotanjantsa bu da beni germez. Her türlü pi'yi yazarım. Çekerim, mutlak değerimi açarım. X'in katsayısı. Bak bu pi bölü iki bana ne? Burada iki var. Seveni ayıran bir de bu üçüncü kişi var. Ne oldu? iki bölü üç oldu. Ters çevirip çarptım. üç bölü, pi bölü iki oldu. Demek ki bunun grafiği de iki yüz yetmiş derecede bir tekrar ediyormuş. Buna geçelim. Burada ne var? Ama burada hem sin var hem kot var. E, hangisine göre alacağım? Bakın işte buradan çıkabilecek en güzel soru budur. Bundan çok güzel yorum soruları da çıkar. Soru çözümünde onları da ekledim. Hala bekliyorum. İnatla bekliyorum. Soracaklar bugün ya. Ne yapacağım? Sine göre mi, kota göre mi? İkisine de göre. Bu adamlar bir bütün, ayıramazsın. O zaman ortak bir paydada buluşmak zorundayım. Ortak paydadan kastettiğim de Türkçedeki payda. Matematikte payda eşitlerim değil yani. Ortak bir noktada buluşalım. Biraz sen gel, biraz ben geleyim. O zaman ikisi için ayrı ayrı bir periyot bakalım. Sonra birleştiririz. Sinüs. Hemen dereceyle ilgilenirim. Tek. Güzel. O zaman iki pi'yi yazıyorum. Çektim. X'in katsayısı iki. Çok güzel. Bu pi çıktı. Harika. Bunda bir problem yok. Kal burada. Baktım kotanjant. Hiç sorun değil. Her türlü ben ne yazıyorum? Pi. X'in katsayısı ne? Mutlak değer içerisinde almadım ama bir şey de değişmiyor zaten burada. Eksi üç bölü iki. Bakın burada daha net yazmışım mesela. Ters çevirdim, ne oldu? iki pi bölü üç oldu. Tamam. iki pi bölü üç. Şuraları bir silelim. Bir formülü göstereceğim çünkü.
Adam diyor ki beni yüz seksen derecede bir döndür. Bu da artık kaç derece bir diyorsa yüz yirmi mi? Bu da diyor ki beni yüz yirmi derecede bir aynı noktaya getir. E doksan ile yüz yirmiyi ben nerede birleştireceğim? Bakın bunu EBOB EKOK'ta verirlerdi T Y T kısmında. Yine unutulan bir kısımda ama bence çok güzel bir formüldü. Ne yapacağım? Şimdi bunu nasıl temsil edeyim? A bölü B diyeyim. Bir de C bölü D olsun. Bunların ortağını almam için sürekli ilerletmem lazım. Yani biri yüz seksen, yüz seksen, yüz seksen gidiyor. Diğeri yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi gidiyor. Artık bunlar nerede buluşuyor? Bu bana tanıdık geliyor. Bu kim? Ekok. En küçük buluştukları ortak kat. Yani ben kesirli bir arkadaş ki kesirli olmasa da aynı şey geçerli aslında. Payda bir yazınca şimdi anlayacaksınız. Bunların ekokuna ihtiyacım var. Niye kesirli aldım? Bu kesirli. Bunların da ekoku şöyle bulunuyor. Yukarıdakilerin ekoklarını alıyorsunuz. Aşağıdakilerin EBOB'larını alıyorsunuz. Araya da kesir arkadaşım geliyor. Bu çok bence güzel bir formüldür ama çok da kullanılmaz. Ben ÖSYM'den de bekliyorum. Böyle bir şey ver yukarıda. Altta yorum olarak ise çok da tatlı bir soru olur. E gelelim. Burada pi var. Hadi kesirli gidiyorum ya, altına bir yazalım. Bir şey değişmedi. Bir de ne vardı? iki pi bölü üç. Şunu da çekiyorum. Bana neyi lazım? Ekoku lazım. Şimdi ikisinde de pi ortak mı? Evet. Ben kendime işlem kolaylığı sağlamak istiyorum. Sayıları bir bulayım. Pi'yi eklerim. E o zaman burası ne olur? Kimin ekokunu aramış oluyorum ben aslında? bir bölü bir ile iki bölü üçün. Ne yapıyorum? Tepedeki arkadaşların ekoklarını alıyorum. bir ve ikinin ekoku. Çektim çizgimi. Aşağıdakilerin EBOB'larını alıyorum. bir ve üçün. bir ile ikinin en küçük ortak katı ne? iki. bir ile üçün en büyük ortak böleni ne? bir. Yanına ne ekliyorum? Pi. Yolladım. Ne oldu? iki pi. Zaten şöyle bir bakar mısınız? doksan, yüz yirmi. doksan, yüz, doksan daha ekledim. yüz seksen. yüz yirmi ekledim. iki yüz kırk. doksan ekledim. iki yüz yetmiş. yüz yirmi ekledim. üç yüz altmış. doksan ekledim. üç yüz altmış. yüz yirmi ekledim. dört yüz seksen. Aha, ilk buluştukları yer geldi. üç yüz altmış. E bu pi yerine de yüz seksen yazarsak ne olur? üç yüz altmış. Bu kadar basit bir konu. Kafa yormayın ama sınava hazırlanacaksanız sınavdan bir gün önce buna bakın. Hadi görüşmek üzere.